Evet gençler, neredeyiz? Sayfa iki yüz birdeyiz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne demiş? Bir dik yamukta köşegenler birbirini dik kestiğinde yüksekliğin karesi tabanlar çarpımlarına eşittir demiş. Bunu da aşağıda kullanmanı istemiş. Bakalım. Şimdi biz ne yapalım? Yüksekliği h diyelim. Yüksekliğimiz h olsun. Buradan neyi söyleyeceğiz? Şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bu yüksekliğin karesi dört ile dokuzun çarpımına eşittir diyeceğiz. Zaten bunu soru vermiş. H kare eşittir üst taban çarpı alt taban. Buradan kaç geldi? otuz altı. Yüksekliği kaç bulmuş olduk? altı bulmuş olduk. Yüksekliğimiz belli mi? Belli. Tabanlar belli mi? Belli. Ben buradan alanı yazabilirim. Alan eşittir yükseklik çarpı tabanların toplamları bölü iki. Buradan kaç gelecektir? otuz dokuz gelecektir. Cevap Ceyhan. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Çıkmış bir soru. iki bin yirmi üç taze bir soru. Şimdi soruya baktık. Ne diyor? Yüksekliği otuz olan bir yamuk var. Üst taban yirmi. Bunu kesiyoruz. Kestiğimiz zaman yüksekliğin on iki birim azaldığını görüyoruz. Dikkat et, burada onu söylüyor. Ve alt kenar uzunluğu da altı birim azalıyormuş. Hmm, şöyle yapalım. Ben şuradan birkaç çizgiden yardım edeyim. Hatta şöyle yaparsam daha net olur. Şimdi şurada bir yüksekliğimiz var. Burada bir yüksekliğimiz var. Bu yükseklikler aslında belli. Bunu vermiş. Ne vermiş bakalım. Şimdi biz kestik. Yükseklik on iki azaldı. Demek ki alt tarafın on iki santimetre olduğunu, on iki birim olduğunu söylüyor bize. otuzun on ikisini kullandım. Geriye kaç kaldı? on sekiz. Dikkat et, biz üçgende benzerlikte bunu verdik aslında. Burada bir ne vardı? Yamukta böyle bir artış azalış oranlaması vardı. Birazdan bahsedeceğim. Önce şunu yazayım. on sekiz on iki kaça kaç var? üçe iki oran var. altıya böl, dikkat et. Burası üç, burası iki. Yani şurası üç K olduğunda burası iki K oluyor. Şimdi hatırlatma şöyle yapayım. Şuradaki kenardaki parçalar bize artışı veya azalışı verebiliyor. Aynen şöyle. Ben yirmiden buraya gelirken üç K'da üç X artmış oluyorum. yirmi vardı zaten. üç K'dan üç X arttım. Ben yirmi artı üç X'ten alt kenara gelirken ne kadar artacağım? üç K'da üç X artan iki K'da iki X artmalı. yirmi artı üç X'in yerine ne gelecek alt tarafa? yirmi artı beş X gelecek. Niye? Çünkü buradan buraya iki X'lik bir artış var. Diyor ki bu işlem yapıldığında alt kenarın uzunluğu altı birim kısalıyormuş. Oradan şunu yakalarız. Şöyle oklayalım. Şuradan şuraya fark ne kadar, dikkat et. yirmi artı beş x, yirmi artı üç x oldu. iki x fark var. iki x'lik farkın altı olduğu verilmiş. X buradan kaç gelecek? üç. X üç olduğuna göre yirmi artı dokuzdan burası yirmi dokuz. Ben zaten şu yüksekliği sol taraftan biliyorum. Bu yükseklik kaçtı? on sekizdi. Alanını hesaplayabilirim. Hesaplayalım. Yükseklik çarpı tabanların toplamları bölü iki.
Toplarsam kaç yapar? kırk dokuz. Yarısını aldım. Buradan gitti gitti. dokuz çarpı kırk dokuz. dokuz çarpı elli olsa dört yüz elli. Bir tane dokuz azaltacağız. dört yüz kırk bir olacak cevap. Çok sevdiğim sorulardan bir tanesi, çok keyifli bir soru. Sallamaya müsait bir soru değil. Onu da söyleyelim. Çünkü öğrenciler genelde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Hemen şunu yapıyorlar. Ya burası dört ise burası beştir diyor. Şıklarda var mı? Var. Çat işaretliyor. Tabii doğru değil. Şimdi kilit nokta bence şu. Biz nereye odaklanacağız? Şuna. Bir ne var? Katlama işlemi var. Hatırlatmakta fayda var. Katlama varsa olayın özü neydi? Eşlikti. Yani katlama varsa açılarım uzunluklarım eşitti. Bunları benim kullanmam gerekiyordu. Örneğin şuradaki x katlandı, ne yaptı? Buraya geldi. Güzel. Sonra şurası çift çizgiymiş. Bu katlandı aslında C D'nin ta kendisi. Değil mi? C D uzunluğu şuraya taşınmış oldu. Bura çift çizgi. Başka şunu söyleyebiliriz. C F uzunluğu katlandı. C üssü F oldu. Şunlar da birbirine eşit. Yazdık. Yetti mi? Yetmedi değil mi? Açılardan gidelim. Şunlar üst üste geliyor eşit. Dikkat et, şu önemli, bunu kullanacağız. Şuradaki açı katlandı. C üssüne gitti. Bunlar birbirine eşit. Hatta şunların doksan geldiğini söyleyebilirsin. Yine yetiyor mu? Yetmiyor. Niye yetmiyor biliyor musun? Çünkü soruda sen sana verilen ikiz kenarlığı daha hiç kullanmadın. O ikiz kenarlığa odaklanmak lazım. O ikiz kenarı niye vermiş ve ben bu ikiz kenarı nasıl kullanabilirim? Sorularını sormam gerekiyor. Uzunluktan gidemiyorum, sayılardan gidemiyorum. Ne yapacağım? Açılardan gitmeye çalışacağım. Ben buraya alfa diyeyim. İkiz kenardan burası alfa olacak. iki iç bir dıştan dikkat et. Dış açım iki alfa gelecek. Burası iki alfa olduğu için hop katlama işleminden o iki alfanın buradan geldiğini söyleyebiliyoruz. Şimdi hikayeye dikkat et. Biz biliyoruz ki yamukta üst taban alt taban paralel bir U kuralı var. Oradaki U kuralından iki alfa ile alfanın toplamı yani üç alfa yüz sekseni vermeli bana. Alfa buradan kaç gelecek? altmış. Olay bitti. Alfa altmış, hatta şu doksan şuraya taşındı. Onu göstermeyi unutmuşum. Burası doksan. altmışın var, doksanın var, burası otuz. E, otuzun karşısı dört ise doksanın karşısı sekiz olacaktır. Çok tatlı bir sorudur. Geçelim onuncu soruya. Bir sepet var. Kapak dikdörtgen şeklinde. Kapağın alanı sekiz yüz. Yamuk kısmın alanı yedi yüz yirmi. Ivır zıvır. Şimdi bu soruda genelde çözülemiyor. Çünkü öğrenci böyle çift şekilli sorulardan bir kere korkuyor. Yani çözemeyişin nedeni bilgisizlik değil, biraz tecrübesizlik, kendine güven eksikliği. Şimdi burada şunu yapalım. Şu soruyu aslında senin kendine sorman lazım ama soramıyorsun, ben sorayım. Bir otuz varsa ne yapman gerekir? otuz. otuzu, kırk beşi, altmışı kullanmak için biz genelde ne yapıyorduk? Düşün bakalım. Çok güzel. Dikiniyorduk. Hemen ben de buradaki otuzu kullanmak için şuradan dikiniyorum. Tamam. Burası doksan derece. Ben buradaki otuz, altmış, doksanı artık biliyorum. Öğrenci diyor ki e hocam sayılarını bilmiyoruz. Vermek zorunda değil. Sayılarla kullanamıyorsak harflerle kullanacağız. Ben buraya x diyorum. otuzun karşısı x, doksanın karşısı ne oldu? iki x oldu. Şimdi dikkat et. Şu x aslında bir şeyi temsil ediyor.
Neyi temsil ediyor? Dikdörtgenin kısa kenarını temsil ediyor. Ben buraya x dediğimde uzun kenarın iki x geldiğini biliyorum. E alanı yazarım. Dikdörtgenin alanı iki x çarpı x'ten ne gelecek? iki x kare. Zaten bu bana verilmişti, sekiz yüzdü. iki x kare sekiz yüz, x kare dört yüz, x buradan yirmi geldi. Şimdi sorunun yüzde ellisi gitti. yüzde altmışı gitti hatta. Ben bunun yirmi, bunun yirmi olduğunu biliyorum. Buranın kırk geldiğini biliyorum. Şimdi dikkat et. Hmm. Şurası da kırk. Alttaki yamuğun alan da belli. Bak bunu vermiş, bunu kullanmak zorundayız. E, yamuğun alanını kullanacaksak neyden gideceğim? Bir yükseklikten gitmek zorundayım, değil mi? Bu zaten artık belli. İki neyden gitmek zorundayım? Şunu çekelim. iki. Üst tabandan ve alt tabandan gitmek zorundayım. Üst tabanım belli. Yüksekliğim belli. Dikkat et. Tamam, kırk dört yirmiyi kullandım. Yüksekliğe ne kaldı? yirmi dört kaldı. E ben alt tabanı bulabilirim. Yani parçalara dikkat et. Neleri biliyorum? Şunları biliyorum. Alanı biliyorum. Üst tabanı biliyorum. Yüksekliği biliyorum. Alt tabanı bulabilirim. Ona da y diyelim. Şimdi alan neydi? Alan eşittir yükseklik çarpı iki. Yüksekliğim yirmi dört çarpı üst taban artı alt taban bölü iki idi. Şimdi yirmi dört ile iki gitti. on iki. on iki ile bu gitti. altmış. kırka ne eklersem altmış gelecek? yirmi. Y buradan kaç geldi? yirmi. Yani alt tabanda yirmi birimmiş. Ben bu yirmiyi yukarı taşıdım. Hop burası yirmi oldu. kırkın yirmisini kullandım. Kaldı yirmi. Kalan yirmiden şunlar on, on bölünecek. Şu üçgeni biliyorsun. on var, yirmi dört var. beş, on iki, on üçü bildiğini biliyorum. iki katını al. on, yirmi dört geldi. O zaman burası da on üçün iki katından yirmi altı olacakmış. Ve cevap buradan ıvır zıvır. Ha ben o gerçi onu bulmak zorunda değildim. Ben niye onu buldum? Ha çevreyi istiyor. Çevreyi tamam. Çevreyi bulalım. Neyin? Sepetin. Artık kenarları biliyorsun. Çevreyi bulabilirsin. Şunları ne yapacaksın? Tek tek toplayacaksın. Şunları, şu uzunlukları tek tek topladığında sana çevreyi verecek diyoruz ve geçiyoruz.